Merhaba Nandini. Ah!
Koluna ne oldu senin öyle?
Ah! Hiç sorma. Makeça'nın adamları mabedin arkasında beni yakaladı. Ah, çok canım acıyor Nandini. Kırılmış olabilir. Ama ben bu acıya razıyım. Seni çok özlüyorum. Ne elbiselerimi değiştirebiliyorum, ne de yemek yiyebiliyorum. Beni affedeceksin değil mi? Nandini, söylesene.
Ne yapıyorsun Piramila? Büyükannenin şalını nereye koyduğunu hatırlamaya çalış.
Bekle Rajdip.
Piramila, şalı yıkadın, sonra nereye koydun? Hatırlaman lazım. Yağmur yağdığı zaman ihtiyacı oluyor.
Buraya koymuştum. Nereye kayboldu bilmiyorum.
Nereye koydun? İyi bak, hadi ara.
Buldunuz mu? Aa, bunu mu diyorsunuz? Hediye bu.
Hediye mi?
Evet, Bayan Nandini'ye geldi. Benden düzgün bir şekilde saklamamı rica etti.
Tamam, sen git içerideki dolaba falan bak, olur mu? Hadi git.
Tamam.
Demek ki Nandini bunu söylemek istiyordu. Rajdip yollamış olmalı. Rezil adam. Onu rahatsız etmek için yeni bahaneler buluyor. Zavallı Nandini'nin kafası karışıyor. Özür dilerim, konuşmamız yarım kaldı. Büyükannenin ilaçlarını vermem gerekiyordu. Bir şey söylemek istiyordun.
Önemli bir şey değildi. Söyleyeceğim şeyi söyledim. Molly.
Nandini, şu an hayatında çok şey oluyor. Benimle paylaşabilirsin. Lütfen çekinme. Ben buradayım.
Seninle paylaşamayacaksam kiminle konuşurum zaten? Ne zaman... Ne zaman düşüncelere boğulsam sana geliyorum değil mi?
Rajdip seninle iletişime geçmeye çalıştı mı?
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Neden Nandini'ye tepsiyi sormadın?
Kunal kendi söylemedi ki, tesadüfen gördüm. Pramila söyledi.
Molly, ne yapıyorsun sen? İlk onu sorman lazımdı. Nasıl görmezden gelirsin? Sen de mi Rajdip'in değiştiğini düşünüyorsun?
Hayır. Ama benim düşündüğümün ne önemi var ki? Nandini'nin ne düşündüğü önemli.
Nandini saf. Rajdip'in sözlerine hemen kanabiliyor.
Kunal, bu onun kararı. Nandini çocuk değil. Hayatına ne kadar müdahale edebiliriz ki? Onlar karı koca. Nandini ne istediğini farkında zaten. Olmasa bile eğer onun yolladığı hediyeyi saklamak istiyorsa bu onun kararı. Keşke bir şey yapmadan önce oturup düşünse. Kunal, onun anlamasını sağlamalıyız. Hayatını kontrol edemeyiz.
Ne yani, boş mu vereceğiz?
Senin yapmak istediğin şey bu.
Bu onun hayatını riske atmaya izin vereceğim anlamına gelmiyor.
Nandini, komisere sana nasıl davrandığını söyle.
O benim kocam ama ama beni her gün dövüyor.
Alın adamı koğuşa atın. Hadi hemen.
Seni gibi bir eşi kaybettiğim için ne kadar talihsiz olduğumu düşünüyordum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Benim yüzümden maruz kaldığın her şey için beni affet. Nandini. Bak sen görüntülü aramayı da öğrenmiş.
Koluna ne oldu öyle?
Ah, kolum çok acıyor Nandini. Makiça'nın adamları mabedin arkasında beni yakaladı. Nereye koydum şunu?
Merhaba Nandini. Ah, kusura bakma. Bütün gece ağrıdan uyuyamadım. Şimdi kestiriyordum. Çok canım yanıyor. Bütün gece senin yüzünü bir kere daha görebilmeyi bekledim diyebilirim. Bugün festival başlayalı iki gün oldu ve buluşup adağımızı yapabiliriz. Ben, ben her şeyi ayarladım. Peder'e de söyledim. Orada olacak. Sen de gelirsin. Gelmeyecek misin? Ah! Ah Nandini. Lütfen gel, lütfen.
Biraz dinlen. Sonra yine konuşuruz. Hoşça kal.
Ha. Lanet olsun. Sürekli özür dilemekten yoruldum. Hem zaten hiçbir işe yaradığı da yok. Hele bir güvenini kazanayım görür gününü. Öyle büyük bir adım atmak zorundayım ki. O da şaşırıp kalsın. Atacağım mı?
Vay canına.
Çok güzel görünüyorsun.
Bu mu? Hepsi bu kadar mı?
Müthiş. Muhteşem görünüyorsun.
Sarı yakışmış mı bana? Hatırlıyor musun?
Sana ilk yıl dönümümüzde hediye ettim.
Peki makyajım?
Şahane.
Bileziklerim?
Fevkalade.
Küpelerim?
Çok hem de çok güzeller.
Şaşkın, bunlar benim değil, Nandini'nin. Ama çok güzeller değil mi? Ne oldu?
Yok bir şey.
Emin misin?
Eminim.
Bekle. Al. Senin durumu sen sür. Dünyanın en iyi kocası. Duaya gidelim mi?
Sen git, ben de geliyorum.
Tamam, ben de Nandini'ye bakayım. Kız her şeyi tek başına ayarlıyor. Yalnız kalmasın.
Ko- konuştun mu onunla yoksa Rajdip hakkında?
Şu tarafa kaydır, şu tarafa.
Buraya mı?
Sağına kızım.
Hayır Kunal. Kendisi anlatana kadar hiçbir şey anlatmayacağım. Böylesi daha doğru. Gecikme, tamam mı? Ben gidiyorum.
Çok iyi. İkisi de şu an eşitlenmiş oldu. Harikasın.
Vay! Nandini, harika bir iş çıkarmışsın. Kaşla göz arasında nasıl da süslemişsin her yeri. Çok güzel olmuş. Tam festivale layık.
Ben bir şey yapmadım. Eviniz zaten çok güzel. Ben sadece bir iki şey astım. Oldu bitti işte.
Bu evdeki ilk gününü hatırlıyor musun Nandini? Sürpriz! Fırtına kopar gibiydi tıpkı. Çiçekler dağıldı, ortalık dağıldı, isim tabelası kırıldı, her yer darmaduman olmuştu. Fakat evi o kadar çabuk toplamıştın ki eskisinden daha güzel olmuştu. Seninle gurur duyuyorum. Harikaydın.
Aynı benim kaderim gibi. Büyükanne buraya geldiğimde hayatım tamamen dağılmıştı. Evliliğim, ben, hayatım. Ama şimdi her şey yoluna giriyor. Her şey yerine oturuyor.
Buket çok güzel değil mi?
Kim göndermiş?
Aa, Rajdeep.
Pramila neden kabul ettin ki? At gitsin şunu.
Pramila bekle.
Nandini, Rajdip'le olan hayatından mı bahsediyor?
Molly, Nandini ile konuşmalıyız. Şu an Rajdip'e bir şans, bir şans daha vermeyi düşündüğünden eminim.
Bana da öyle geliyor Kunal. Ama hayır. Böyle bir şey yapmayacak. İnatçıdır ama aptal değildir. Rajdip'in ona yaptıklarından sonra ona hayatta dönmez Kunal. Hiçbir kadın dönmez. İnançlı ol.
Hey! Ne yapıyorsun tatlıların yanında?
Şey,
Duadan önce bir şey yiyemezsin. Unuttun mu bunu?
ben sadece...
Nandini çok güçlü bir kadın. Onun yerinde başkası olsa odasında ağlıyor olurdu. Baksana. Sabahtan beri koşturuyor. Mutfakta, salonda ya da mabette. Arka arkaya her yeri ayarlıyor.
Ne olmuş yani? Bunları her gün yapıyor.
Hayır oğlum. Her gün festival değil. Teej evli kadınların festivalidir. Bu talihsiz kız evlendi fakat evliliğinde mutluluğu bulamadı. Acılarını kenara koyup arkadaşı için her şeyi yapıyor. Baksana.
Belki de her şeyi kendisi için yapıyordur. Sonuçta o da evli bir kadın. Ve bu festival ne için var? Yeni başlangıçlar için.
Büyük annem doğruyu mu söylüyor yoksa? Nandini gerçekten Rajdip'e dönmek mi istiyor?
Kunal, buraya gel oğlum. Dua sırasında karının yanında dur. Karı koca duayı beraber eder. Gel bakalım.
Telefonuma bakabilir miyim? Acil bir şey olmalı çünkü.
Tamam ama çabuk ol kızım.
Bu saatte kim arar ki? Kesin Rajdip'tir.
Nandini gelmedin. Aslında doğru olanı yaptın. Benim gibi ucuz ve iğrenç bir adama niye gelesin ki, değil mi?
Ne diyorsun sen? Neden böyle söylüyorsun?
Yeteri kadar yaşadım. Artık ölmek istiyorum. Festival evli çiftler için. Ama sen gelmedin. Neyse, hiçbir önemi yok. Evlilik kolyesini takmana ya da sindur sürmene de gerek yok. Çünkü ben iğrenç bir adamım. Benim yaşamaya hakkım yok Nandini. Ölmek istiyorum. Ve bunun için gerekeni yapacağım. Aklım başımdayken Ölümü tatmak istiyorum. Ölümü damarlarımda hissedeceğim. Nandini Rajdeep Thakur, seni evliliğimizden azat ediyorum. Hayatını yaşayabilirsin. Sadece nerede mutlu oluyorsan orada ol. Kendine iyi bak Nandini. Ve beni affet.
Hayır! Rajdeep!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.